Merhaba arkadaşlar, bugün nasılsınız? Bugün küresel aynalarda görüntü çizimini inceleyeceğiz sizinle. Ee, küresel aynalar çukur ve tümsekten oluşuyordu. Bunların ışınların çizimini öğrenmiştik. Ee, bugün de görüntülerine bakacağız. Ee, küresel aynalar farklı özellikle görüntüler verebilen aynalar bizim için. İşte ters görüntü alabiliyoruz. Büyük ya da küçük görüntü alabiliyoruz. Aynanın konumuna, e, cismin aynanın neresine koyduğumuza bağlı olarak değişebiliyor. Tabii önce görüntü nasıl çizilir ona bakmamız lazım. Şimdi ben burada iki tane çizim yapmaya çalışacağım. Bir çukur aynada bir de tümsek aynada görüntü çizmeye çalışacağım. Ee, bir bakalım. Tabii görüntü çizebilmek için aynalarda öğrendiğimiz ışınları kullanmamız gerekiyor. Herhangi iki ışın, istediğiniz iki ışın olabilir diyoruz. Burada cismimiz var. Cisim merkezin dışına yerleştirilmiş. Şimdi ben bu cismin görüntüsünü çizmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, şöyle bir ışınımız vardı. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yoluna devam ederdi. Ya da herhangi bir ikinci ışın tepe noktasına gönderebilirim. Tepeye gelen ışın aynı açıyla yansıyacak şekilde çizilebilir. Bu ışınların kesiştiği noktada görüntümüz oluşur. Yani şurada görüntü oluşacak arkadaşlar. Ee, ışınların kesişmesiyle oluşan bir görüntü oldu. O zaman biz buna gerçek görüntü diyeceğiz. Işınların kendilerinin kesişmesiyle oluşur. Bu gerçek görüntüler bir ekrana ya da duvara düşürülebilir. Ekrana, duvara düşürülebilir arkadaşlar. Gelelim tümsek aynada. Tümsekte nasıl bir çizim yapacağız? Yine aynı. E, iki tane ışın göndereceğim. Aynı ışınlarımı kullanayım. Şu şekilde asal eksene paralel gelen bir ışınım olsun. Uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır. Diğer bir ışınım ise tepe noktasına gelen ışın aynı açıyla devam edecek şekilde yansır. Peki bu iki ışının kesişme şansı var mı? Yok. Bu ışınların kesişemeyeceğine göre uzantılarının kesişme durumu var. Bu durumda bu ışınımın da uzantısını çiziyorum. İkisinin kesiştiği noktayı buluyorum. Burada ise görüntümüz oluşur.
Tabii burada görüntü aynanın arkasında oluştu ve ışınların uzantıları kesişerek oluştu. Bu durumda ışınların uzantılarının kesişmesiyle oluşur. Biz buna zahiri ifadesinde kullanabiliyoruz. Sanal ya da yani diğer adı zahiri denilebilir arkadaşlar. Şimdi gelelim, iki tür aynamız vardı. Bu aynalarda görüntü özelliklerini incelemeye. Şimdi çukur aynada farklı farklı noktalara koyduğumuz zaman farklı görüntüler elde ediyoruz. Birinci görüntümüz cisim sonsuzda, yani aynadan çok çok uzakta ise görüntü nerede oluşur? Burada da yine ışınlarımı kullanaraktan yapabilirim. Ee, şöyle ki asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek. Ya da şöyle asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek. O zaman görüntü odak noktası üzerinde ve noktasal şekilde oluşur diyoruz. Ee, bunu şu ışınımıza benzetebiliriz arkadaşlar. Yani ışınlarla görüntüler e, paralel gidiyor. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçerdi. Bu kural burada da görüntü olarak önüme çıkar diyorum. Sonra ikinci ışınım ya da ikinci görüntüm cisim merkezin dışında ise. Cismi merkezin dışına koyduğum zaman görüntü nerede oluşur? Hemen kuralıma göre çizebilirim. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde çizersek. Sonra tepeye gelen ışın tepeden aynı açıyla yansıyacak şekilde çizdiğimiz zaman şurada görüntüyü elde edebiliriz diyoruz arkadaşlar. Ama görüntünün özelliklerine bakarsak görüntü odakla merkez arasındaki çizimde gördük. Ters bir şekilde, gerçek bir şekilde ve boyu da cisimden küçük bir şekilde oluşur. Aynaya yakın olan küçüktür. Her zaman bu kural geçerlidir. Aynaya yakın olan küçüktür. Peki bunun ışın eşdeğeri nedir dersek, merkezin dışından gelen cismin ya da ışının yansıması odakla merkez arasından olacaktı. Bununla da bunu eşdeğer olarak görebiliriz. Bakarsak burada merkez odak, burada da merkez dışı odak aynı noktaya geliyor diyebiliriz. Ha, cisim merkezde ise en kolay, en eğlenceli olanı da bu. Cismi merkeze koyduğumuz zaman görüntümüz yine merkezde olacak. Yine çizimle de bulabiliriz. Hani illa ezberlemek zorunda değiliz.
Tepeye gelen tepeden geçecek. Buraya biz görüntümüzü çizebileceğiz. Bu durumda görüntü merkezde oluşacak, ters oluşacak, gerçek olacak. Boyu da cismin boyuna eşit olacak arkadaşlar. Bu da aynen merkezden gelen ışın kendi üzerinde döner ışınımıza çok benziyor. Cisim eğer biraz daha aynaya yaklaşıp merkezle odak arasına gelirse. Ee, burada da yine çizimimizi yaptığımız zaman gönderiyoruz. Şu şekilde tepeye çizdim. Tepeden yansıtmaya çalıştığım zaman görüntüm merkezin dışına gidecektir arkadaşlar. Ee, burada özellikler yine ters, yine gerçek ve boyu da cisimden büyük. Burada bakarsak cisim, bu da görüntümüzdü. Aynaya kim yakın oldu? Cisim. O zaman cismin boyu daha kısa, görüntünün boyu daha uzun olacak. Bunu da hani ışınla karşılaştıracak olursam merkezle odak arasından gelen merkezin dışından döner ışınıyla aynıdır diyebilirim. Cisim eğer odakta ise odaktaki cismin görüntüsü sonsuzda oluşur. Şöyle ki cismimiz buraya şey, cisimden ışın geldi, yansıdı. Tepeye geldi, yansıdı. Bunlar kesişemiyorlar. Çünkü paralelle yakın gidiyorlar. Bu yüzden görüntümüz sonsuzda oluşuyor. Odaktan gel- geçerek gelen ışın asal eksene paralel gider. Bunun da eşdeğer olur. Cisim odakla tepe arasında ise çizimimizi yapalım arkadaşlar. E, cismimizi odakla tepe noktası arasına koyduk. Şimdi ışınlarımızı gönderip çizimimizi yapıyoruz. E, birinci ışınım asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde çizebilirim. İkinci ışınım ise tepeye gelen ışının aynı açıyla yansıması şeklinde olacak. Şimdi bu iki ışını düşünürsem bunlar e, kesişme ihtimali olmayan ışınlar. Ama kesi, kesişebilecekleri neresi var? Aynanın arka tarafı. Uzantılarını devam ettirirsem şu şekilde şurada bir noktada kesişirler. Ve burada benim görüntüm oluşur. Görüntü.
E, bu durumda görüntü özelliklerim şu şekilde oluşur. Görüntü aynanın arkasında yer alır. Düz olur e, ve çukur aynada tek düz görüntünün oluştuğu e, durum bu durumdur arkadaşlar. Ve aynanın arkasında olduğu için sanal bir görüntü oluşur. Boyu da cismimizden büyük olur. Şu ışınla eşdeğer olarak e, düşünülebilir. Odakla tepe arasından gelen ışın ya da F bölü ikiden gelen ışın odağın, e, şey, aynanın arkasından F kadar uzaktan geliyormuş gibi düşünüyorduk. Bu ışınla eşdeğer olarak düşünülebilir. Bunun dışında cisim odaktan tepeye doğru yaklaşırsa, yani cismimiz sola doğru kayarsa görüntü aynaya yaklaşarak e, küçülür dedik. Ha, bunun için bir çizim yapmak gerekebilir. Şöyle bir çizim yapabilirim. Cismim buradaydı. Cismimi biraz bu tarafa kaydırıyorum. Şöyle ikinci bir cisim. Bu birinci cismimiz. E, bu da ikinci durumdaki cismimiz. Işın yine aynı olacak. Asal eksene paralel gelen odaktan geçecek. E, tepeye gelen ışın ise biraz daha açılarak devam edecek. Dolayısıyla şuralarda bir yerde kesecek. İkincinin görüntüsü burada olacak arkadaşlar. Dolayısıyla aynaya yaklaşan cismimin görüntüsü aynaya yaklaşacak ve küçülecek. Şimdi tümsek aynaya da bakalım. Tümsek aynanın işi daha kolay. Çünkü tümsek aynada çukur ayna kadar özelliğimiz yok. İki tane durumumuz var. E, bu durumları öğrendiğimiz zaman rahatlıkla yapabiliyoruz. Cisim sonsuzda ise e, sonsuzdan gelen ışınları şöyle paralel çiziyoruz genelde. Sonsuzdan gelen ışınlarımız. Bunlar ne yapıyorlar? Odaktan geçecek şekilde e, yansıyorlar. O zaman e, bunların kesişme noktası odak noktası olur ve odakta olduğu için de görüntümüz odakta olur. Görüntü odakta sanal ve noktasal bir şekilde oluşur diyoruz. Bu çukur aynayla benzerlik gösterir arkadaşlar. Çukur aynada da sonsuzdayken odaktaydı. Burada da sonsuzdayken odakta diyebiliriz. Evet, ikinci ışınım cisim sonsuzla ayna arasındaysa, yani aynanın önünde herhangi bir yerde ise, yani sonsuzdan gelmeye başladı. Ee, burada çizimimizi yapacak olursak zaten daha önce de göstermiştik. Şu şekilde çizersem şurada görüntüm oluşur.
Bu durumda görüntü odakla tepe arasında düz, aynanın arkasında ya da ışınların kesişmesiyle oluştuğu, uzantıların kesişmesiyle oluştuğu için sanal ve cismin boyundan da biraz küçük olur diyoruz arkadaşlar. E, tümsek aynada e, gerçek bir cismin görüntüsü her zaman odakla tepe arasında. Yani şurada bir üçgensel bölge var. Tam üçgen diyemeyeceğim ama üçgene benzer bölge var. Görüntüyü her zaman orada arayacağız arkadaşlar. Tabii bu üçgenin içine sığmaya çalıştığı için de cisimden küçük olacak. O yüzden küçülten bir ayna durumuna gelecek bizim için. Tabii cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de büyüyerek aynaya doğru yaklaşır. Mesela cisim ilk başta buradaydı. Şimdi şuraya alalım cismimizi. E, o zaman ne olur? İlk başta bu birinci durum, durum diye çizeyim. Bu da yine birinci durumum. Asal eksene gelen, paralel gelen odaktan geçer. Onda sıkıntımız yok. Şu ışınımın e, geliş açısı büyüyeceği için yansımasında da büyüme olur. Ve ikinci cismimin görüntüsü arkadaşlar şuraya gelir. Bu birdi. Bu ikinci cisim görüntüsü oldu. E, bu durumda ne oldu? Görüntü büyüyerek aynaya doğru yaklaştı. Bugünlük bu kadar.